Erdoğan, bu milletin adamı Erdoğan, Erdoğan, bu milletin adamı.
Evet sevgili seyirciler, dün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Kahramanmaraş'taydı. Kahramanmaraş'ta toplu açılış törenine katıldı ve Cuma namazını Abdülhamit Han Camisi'nde kılmıştı. Cuma namazı çıkışında bu gördüğünüz evden Cumhurbaşkanımıza bir çay daveti gelmişti. Cumhurbaşkanımız da e, bu daveti kırmadı ve davete icabet etti. Biz de şu an e, ailemizin yanına çıkacağız ve e, onların görüşlerini alacağız.
Ya ben o şerefe ulaşamadım, yüz yüze görüşemedim. Ben de işteydim. O da sağ olsun bizim çocuklar beni telefonla görüştürdü. Sadece bir iki dakika görüşmemiz oldu yani.
Neler hissettin arayınca?
Vallahi şok oldum yani. <laughs> Bir Cumhurbaşkanı tarafından aranmak çok heyecan verici yani, gurur verici. Sevindik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sürpriz ziyaretiyle şaşıran Sarıgül ailesi o anları Aksu Haber'e anlattı.
Ben Esra Sarıgül. Ee, ablamla pankart yapmıştık biz. İlk önce gelmesine hiç umudumuz yoktu. Belki bir umut gelir diye asmıştık biz onu. Çayımız hazır ede, gelsen çaya da evet de yazmıştık. Canlıyken yüzü daha nurlu diyebilirim.
Daha güler yüzlü değil mi?
<laughs> Evet, daha güler yüzlü.
Cumhurbaşkanının geleceğini öğrenip pankart hazırlayan Zeynep Sarıgül Aksu Haber'e konuştu.
Ben Zeynep Sarıgül, o gün, daha doğrusu dün sabah nöbetten çıkıp geldim eve. Ee, Cumhurbaşkanının geleceğini biliyorduk zaten hani e, ama hani böyle bir şey aklımızda yoktu. Dün nöbetten çıktım geldim. Hani bir, belki bir ihtimal hani gelir diye pankart hazırlamak istedim. Geldiğinde açıkçası hani pankartı açmaya bile çekindim ilk başta. Sonra hani bir ihtimal hani şey yapsın gel, gelir ihtimaliyle açtım pankartı. İyi ki de açmışım, hoş gelmiş, sefa getirmiş. İnşallah yine bekleriz.
Peki oradan size işaret de etti galiba.
Evet, evet işaret de etti. Ya eve doğru geldiğini görünce zaten ne yaptığımızı bilemedik. Yani ben içeriye geldim öyle zıplıyorum yani heyecandan.
Görünce neler hissettiniz?
Ee, görünce vallahi bilmiyorum, rüyadayım zannettim. Halen rüya gibi. Şu bile rüya gibi yani. <laughs> Normalde televizyonda izliyorduk ama böyle dip dibe oturup hani yüzüne bakmak daha nurlu, televiz- televizyondakinden daha yakışıklı, daha nurlu diyebilirim.
Boşa uğraşmayın dedim, olsun biz yine de yazalım dediler ve istekleri de oldu. Erdoğan evlerine misafir oldu. Anne Elif Sarıgül bu durum karşısında çok şaşırdıklarını ifade etti.
Çok büyük bir sevinç, duygu, bilmeyeyim hiç beklemiydik ama bizi şok olduk. Şok etti.
Nasıl oldu bir anlatır mısınız?
Vallahi sabah kahvaltı yaptık. Hazırlık vardı caminin orada. Kız da şeyden geldi nöbetten. Böyle böyle dedi, pankart yazak dedi. Belki şey yapar gelir dedi.
Yapın dedik, yaptılar. Vallahi sağ olsun kırmadı geldi. Allah bin kere razı olsun. Yani sevinçten uçtuk sanki.
Neler hissettiniz onu görünce?
Elimiz ayağımız birbirine dolaştı. Bilmiyorum, o kadar heye- ilk defa böyle bir heyecan yaşadık. Allah ne muradı varsa versin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Herhangi bir talebiniz oldu mu, size neler söyledi?
Vallahi bize şeyiniz var mı falan dedi. Ev kira mı falan. Ben de bizim dedik.
Sarıgül ailesinin Cumhurbaşkanı'na bir de son söyleyecekleri bir şey var.
Uzun adam, ömrün de hayatın da senin gibi uzun olsun.